Herkese merhaba, ben Sudenaz. Ben kimim? Ondan bahsedeyim. Ben YKS 2022'de HAM'da 309 bin küsürden, yerleştirmede de 267 bin küsürden, YKS 2023'te HAM'da 4123, yerleştirmede de 3769'a çektim sıralamamı ve Boğaziçi Üniversitesi'ne yerleştim. Bu yolculuğa, bu sürece hakim olduğumu düşünüyorum. Hem psikolojik açıdan hem ders açısından, süreç açısından. O yüzden sizlere yardımcı olmak istiyorum. Hem maddi hem manevi, yani hem ders konusunda hem psikolojik açıdan. Bu video ne için olacak? Bu videoda ilk videoya çok fazla yorum geldi. TYT ve AYT matematik hepimizin başının belası olan matematikle ilgili video çekeceğim. Ama ilk önce TYT ile ilgili video çekeceğim. TYT matematikle ilgili. Daha sonra AYT ile ilgili çekeceğim. Ben TYT matematiği nasıl hallettim? Ondan bahsedeceğim. Şimdi ben 12'ye alacağım. Mezun senemden önce 12. sınıftan bahsedeceğim size. Ben 12'ye geçtim. Böyle yeni nesil sorularla ilgili hiçbir fikrim yok, hiçbir bilgim yok. Çünkü o şekilde bir eğitim görmedik. Yeni nesil sorulara alıştıra alıştıra bir eğitim görmedik. Bana göre öyle görmemiz gerekiyordu. Yani yeni nesil bir sınav sistemi varsa 9. sınıftan itibaren o şekilde, o sınav sistemine göre alıştıra alıştıra öğrenciyi eğitmek, öğretmek gerekiyordu diye düşünüyorum. Ama asla o şekilde bir eğitim görmedik. Yani yazılılarda falan hep çok kolay sorular olurdu 9'da, 10'da. Yani kolay değilse de eski nesil olurdu. Yani böyle zorsa da eski nesil olurdu. Saçma sapan bir eğitim sistemi. Zaten ondan sonra açığa geçtim. Dershanelerde de aynı şekilde. Dershanede zaten doğru düzgün ders işlenmiyor. Ondan sonra hiçbir fikrim yok. Hiç kimse de beni karşıladı. Ne bir rehber öğretmen, ne bir branş öğretmeni. İşte sınav sisteminden, TYT matematikten, yeni nesil sorulardan korkmamam gerektiğinden vesaire bahsetmedi. Kendim tecrübe ederek öğrendim. Ama ben size şimdi tecrübelerimden bahsedeceğim ki siz korkmayın. Bakın lütfen dediklerime, tecrübelerime kulak verin. Keşke biri de benimle gerçekten şöyle konuşsaydı. Çok ihtiyacım vardı. Ama maalesef böyle konuşan birine hiç denk gelmedim. Şimdi ben birinci olarak TYT matematikle ilgili bakış açını değiştir, korkma diyeceğim sana. Neden bunu diyeceğim? Şimdi ben mezun senemde bile böyle artık hakimdim. Böyle çok zor olmadığına, yapılabilecek olduğuna ama hala bir ön yargım vardı. Gerek geçmişteki matematik öğretmenlerimden kaynaklı, gerek en zayıf dersimin matematik olmasından, gerek temelimin olmamasından. Bunun en büyük sebepleri zaten matematik öğretmenleri. Yani garip tipler olması, dersi düzgün anlatmamaları, işte dersi sevdirmemeleri, yeni nesil soru öğretmemeleri, düzgün bir matematik öğretmenine denk gelmemem diyeyim. Ben böyle mesela ilk başladım ama çok önyargılıyım. Mesela bir deneme, artık konularım bitti mesela. Ya bir deneme alacağım, çözeceğim, branş denemesi, matematik. Ya belki ondan kötü netim gelmeyecek. 30 netim gelecek atıyorum, 25 netim gelecek. O seviyelerdeyim artık. Mesela sınava 5 ay var, 4 ay var. Ama ben inan ona başlarken çok sıkıntılı olurdum. Yani böyle bir türlü başlayamazdım. Sürekli tuvalete gider gelirdim, bir su içerdim. Artık böyle evde kim varsa anlardı yani, sen matematik mi çözeceksin yine hani derdi. Ben de evet derdim. Yani böyle matematiğe karşı garip bir ön yargım vardı.
İşte ne hale getiriyorlar değil mi? Gerçekten. Yani yapabilecek seviyeye geldiğimde bile, ki yapabilecek seviyeye gelmediğimde zaten çok korkuyordum. İlk başta böyle 12. sınıfın başlarında falan böyle uzun uzun sorular denemelere giremiyordum ya. Böyle her denemeye, ilk denemelere gireceğim ya. Ya hastalanıyorum. Gerçekten hastalanıyorum ama ailem numara yapıyorum falan zannediyordu ama ben gerçekten hastalanıyordum. Midem bozuluyordu, ne bileyim karnım ağrıyordu, migrenim tutuyordu. Denemelere bir türlü giremiyordum ve ilk girdiğim denemeden, toplam denemeden 27 net yaptım ben 12. sınıfın başında. Ben diyorum ya 55 netten başladım diye, o mezun senemde. 12. sınıfın başında 27 netle başladım ben. Ondan sonra arkadaşlar işte ben neyse ya aslında zor değil diyorum, hani yapılabilir diyorum mezun senemde. Ama işte bir ön yargı, bir sıkılmışlık, bir matematiği sevmemezlik, böyle yani bir garip bir his var matematikle ilgili içimde. Yani o sırada da matematikten böyle arada özel ders alıyorum. Böyle her zaman olmasa da böyle arada özel ders alıyorum. Çok sevmedim özel ders hocamı. Böyle bıraktım falan. Ondan sonra bir süre almadım böyle 3 ay 4 ay. Sonra son 2 ay bir kuruma gittim. Dedim ki yani bana bir matematik öğretmeni ayarlayın. Onlar bana bir matematik öğretmeni ayarladı. Dediler ki hani 50-55 yaşlarında. Ben direkt ön yargılıyım. Zaten matematiğe ön yargılıyım. Zaten beklentim yok. Of dedim yani biraz daha hani yaşı var. Kesin kötüdür. Neyse biz derse girdik böyle. Hocaya sorular soruyorum falan. Hoca işte gayet iyi vallahi yani. Soruları çözüşü falan böyle hızlı hızlı. Sonra dedi ki işte dersin sonu artık böyle konuşuyoruz. Nasıl oldu ders falan işte o söylüyor ben söylüyorum. Hocam hani ben genelde böyle matematik öğretmenlerine çok ısınamam. Hani ön yargılıyımdır ama hani siz iyi, iyi geldiniz falan. O da dedi ki senin matematiğin dedi gerçekten çok iyi dedi. Benim analizim dedi. Ama sen dedi çok korkuyorsun dedi. Neden dedi. Ben de anlattım hocaya yani. İşte matematik öğretmenleriyle böyle işte hiç iyi anlatmazlardı böyle. Hep kötü matematik öğretmenleri denk geldi. Matematik altyapım hiç yok. Hep böyle matematik konusunda hep aşağılandım. Yani hep böyle anlattım. Ondan sonra dedi ki bir de dedi sen dedi çok zor sorularla uğraşıyorsun dedi. Ama sınava son 2 ay var bu arada arkadaşlar, bak onun altını çiziyorum. ÖSYM çıkmış sorularını çözdün mü dedi adam bana. Ben de dedim ki hocam ben çok korkuyorum. Çözemedim, son bir aya bırakacağım dedim. Bir ay sonra çözeceğim. Hemen dedi çöz dedi. Korkuyorsan dedi gel beraber çözelim. Açtık çözüyoruz. Hadi çöz şu soruyu, çöz şu soruyu. Ya hocam dedim çözemem. Beraber hayır hayır dedi, çöz dedi ya. Bu şu an sınavda değilsin dedi. Çöz dedi ya, sen yaparsın dedi. Bak sana yemin ediyorum ben kötü öğrencinin yüzüne kötüsün derim. Sen iyisin, çok iyisin hatta dedi ya. Bir çöz dedi, bir dene dedi. Yapamazsan dövmeyeceğiz seni dedi. Başladım ben takır takır çözmeye ÖSYM çıkmış sorularını. Ben şaşırıyorum. Bayağı şaşırıyorum. Ondan sonra çözüyorum, çözüyorum, çözüyorum. Ondan sonra tabii adama da diyorum ki hocam diyorum kolay geldi bana. Neden yani? Acaba hani siz gaz verdiniz ondan mı? Tabii diyor, onun da çok etkisi var. Hani öğrenciye gaz vermek, öğrenciyi desteklemek çok önemli. Ama de diyor, inan ki diyor ÖSYM her zaman için şu kaynaklardan, 3D'den, ne bileyim Mert Hoca'nın testlerinden, o zor testlerinden, 3, 4, 5'in zor testlerinden, orijinalden daha açık, daha kolay ve daha net soruyor. Her zaman için böyle. Yeni nesil diyor ama aslında çok kolay, çok kolay. Yani aslında 3, 4, 5'in ilk testinin birinci sorusunu sana soruyor. Sadece biraz paragraf ekliyor.
Bu kadar yani yeni nesil dediği buymuş aslında. Ve ben bunu son 2 ay fark ettim arkadaşlar. Sınava son 2 ay kala fark ettim. Bu adamla son 2 ay tanıştım. Gerçekten öyle. Adam bana bunu ispatladı ya. Gerçekten bak. Size de diyorum ki konuları hemen bitirin. Tamam, hemen bitirin konuları. Soru bankasından da çözün. Ve bir noktaya geldikten sonra 2018'den itibaren ÖSYM çıkmış sorularına bir bakın. Ama yapamadıklarınız böyle şey yapıyorsunuz ya. YouTube'dan dinliyorsunuz ya. YouTube'dan bazı hocalar hatta hepsi bazı soruları çok böyle dolandırarak çözmüş. Mesela YouTube'dan bir hangi yıldı ya? Hangi yıl olduğunu hatırlamıyorum ama çıkmış sorunun bir tanesine demiş ki YouTube'dan çözen bir hoca. Çıkmış sorunun bir tanesini çözüyor. Bu soruyu diyor en sona bırakın diyor. İşte abartıyorlar çıkmış soruları. Bu soruyu diyor en sona bırakın diyor. Tekrar diyor bunu vaktiniz kalırsa dönün diyor. İnanın o yani benim hocamla, matematik hocamla o son 2 ay tanıştığım hocayla biz 20 saniyede elimizle sayarak, işlem yapmayarak 20 saniyede çözdük o soruyu. İlla matematik işlemi yapacağım diye uğraşmayın. Bana dedi ki adam sen matematiğin çok iyi dedi. Belki de bu yüzden yapamıyorsun. İşlemlerin içinde kayboluyorsun. Halbuki ÖSYM senden düşünmeni istiyor. Öyle işlemlerin içinde kaybol, çok işlem yap değil. Dediğim gibi 3, 4, 5'in birinci testinin birinci sorusunu sana soruyor ama dolandırarak. Sadece düşün, belki birkaç işlem yap işaretle, birkaç işlem yap işaretle. Eğer sen bak ÖSYM'nin bir sorusunda çok işlem yaptıysan yanlış gidiyorsundur. ÖSYM her zaman sana az işlem yaptırır. Bunu unutma. Ve her zaman daha açık, daha net ve daha kolay sorar. En zor dedikleri 2021 bile öyleydi bence. Zordu bak, kolaydı demiyorum. Ama daha açık, daha net ve daha anlaşılırdı kesinlikle. Olay bu yani. Olay bunu anlamak. Bunu anladığın an iş bitiyor. Ben bunu anladım ama geç anladım. Bak ben size şimdi söylüyorum. Şu anda söylüyorum. Siz anlayın. Ya bana inanmıyorsanız ne yap? Dediğim gibi bakış açını değiştiriyorsun. Konularını hemen bitiriyorsun. Bir test kitabından da şöyle hafif bir yani konularını hemen bitiriyorsun. Biraz da geliştiriyorsun kendini. Yani bir noktaya gelmen lazım. Sonra ÖSYM çıkmış sorularını çöz. Sürekli çöz. 2018'den itibaren ama TYT, AYT'leri çöz. Bir de artık sürekli TYT branş denemesi çöz. Sürekli branş denemesi at. Bir de böyle ilk başlarda çok zor kaynakların arasında kaybolma. Tabii ki zor soruda gör. Ama ÖSYM genelde yani %90, 90 hatta 95 çok zor soru sormuyor. Orta, genelde işlem az olan, genelde kafayı çalıştırmanı isteyen yani böyle ya benim yapamadığım sorular da oluyordu ÖSYM çıkmış sorularında. O hoca şöyle çözüveriyordu. İki işlem yapıyordu, bu kadar diyordu ya. O hocadan herkese lazım. Yani keşke ya o kadar üzgünüm ki arkadaşlar yani gerçekten. Şu dershanede falan böyle hocalarımız olsaydı ben belki ilk senemde 10.000 yapardım. İkinci senemde mezuna kalırdım. İlk 1000'e girerdim. Yani daha iyi yerlere gelirdim. Ya da herkes için böyle yani. Türkiye'nin eğitim durumu iyi mi ya? YKS'de bir bakın 3,5 milyon insan gidiyor. Derslerin, branşların ortalamalarına bir bakın. Rezalet ya. Rezalet yani.
Bir de analiz de çok önemli. Yani yapamadığın soruyu yani böyle yapamadım deyip geçmeyeceksin. Ya da bir kere dinleyip geçmeyeceksin. Ya da böyle nasıl söyleyeyim, ağzını ayırıp dinlemeyeceksin. <laughs> Doğru mu bilmiyorum böyle demek de. Yani çok dikkatli, net dinleyeceksin. Mesela ben yaptığım soru, doğru yaptığım soruda bile ya şu noktayı biraz unuttum, çok hatırlayamadım derdim. Şöyle bir oraya işaret atardım, doğru yaptığım soru olsa bile, doğru işaretlediğim soru. Onu bile dinlerdim hatırlayayım diye. Anlatabildim mi demek istediğim? Yani doğru yaptığım bir soruda bile böyle unuttuğumu hissettiğim yerleri dinlerdim açıp. Analiz çok önemli o yüzden. Analizi mutlaka yapın. Bir de korkmayın. Ya korkmak kaybettiriyor. Ben korktum hep. Yani her zaman korktum. Şu an ben tekrar hazırlansam, Mustafa Hoca ile maalesef geç karşılaştım. Hatta 2 ay bile değil. Böyle bir ay, 1,5 aydan biraz fazla vardı. Tam 2 ay da yoktu sınava. Yani dediğim gibi en en önemlisi belirli bir noktaya geldikten sonra ÖSYM çıkmış soru mantığına hakim olmak. Bu dediklerimi anlayın lütfen. Dediklerime kulak verin. Yani işte korku kaybettiriyor ya. Ya bu sistemden de beni korkutanlar utansın. Gerçekten matematikten, geometriden beni korkutanlar utansın. Yani başka bir şey söylemek istemiyorum. Sadece bir gün ne olurum bilmiyorum. Yani eğitim fakültesi diye geçiyor ama belki psikolojik danışman olurum. Belki başka, belki eğitimci olurum, bilmiyorum. Ama gerçekten önceliğim hep gençler olacak. Hep öğrenciler olacak. Ya çünkü gerçekten önemliyiz ve değerliyiz toplum için. Çünkü hem Türkiye gibi ülkelerde öğrenci olmak, genç olmak gerçekten zor, kolay değil. Yani toplum baskısıyla uğraşıyorsun, aile baskısıyla uğraşıyorsun. Maalesef ülkenin durumu çok iyi olmadığı için yani ekonomik savaş, ailenin ekonomik durumu seni etkiliyor. Kitap alacaksın, yani aileme yük olmayayım diyorsun ama o kitaba da ihtiyacın var, çözmen gerekiyor. Yani kendi içinde sıkıntıların olabiliyor, ergenlik gibi şeyler oluyor, kolay değil. Yani kendi sıkıntılarımız da oluyor. Bir yandan böyle öğretmenlerimiz de maalesef destek olacağı yerde köstek oluyor. Sadece öğretmenlerimiz değil, bazen akranlarımız da bunu yapıyor. Lütfen birbirimize destek olalım, birbirimize köstek olmayalım. En azından biz böyle yapalım. AYT ile ilgili de video çekeceğim. Yani umarım TYT açıklayıcı olmuştur. Ya TYT'nin olayı bu. Yani dediğim gibi TYT'den korkmayacaksın. O yeni nesil dedi ya, istersen sana var ya şöyle sayfalarca döşesin. O öylesine seni korkutmak için yapıyor onu. O aslında çok zor bir soru değil. Yani normal bir soru. Sadece o seni korkutmak için yapıyor. Sen korkmayacaksın. O basit bir soru. Belki şöyle iki işlemle toplamalı, çıkarmalı bir işlem yani. Hatta çoğu öyle oluyor. Çok işlemli değil. Korkma, üstüne düş. Sonra alışıyorsun zaten. Tamam?
Bu kadar yani söyleyeceklerim. Dediklerime umarım kulak verirsiniz. Korkmayın. Sadece ÖSYM mantığına hakim olun. ÖSYM zor sormuyor. Ama birçok öğrenci, sınava giren birçok öğrenci bunu bilmiyor. Hatta zor sorularla, ben de öyle. Zor sorularla o kadar haşır neşir oluyordum ki mesela Mustafa Hoca ÖSYM çıkmış sorusunu soruyor bana. Ben o soruyu hiç çözmemişim. Ya diyor, bu kadar kolay olamaz diye onu yapamıyorum. Düşün. Düşün yani. O yüzden çok zor sorularla değil de böyle ÖSYM tarzı sorularla haşır neşir olun. ÖSYM çıkmış sorularını çözün. Onlarla haşır neşir olun. Tabii ki zor soruları da görün ama zamanı geldiğinde. Tamam? Umarım açıklayıcı olmuştur. AYT ile ilgili de video çekeceğim. AYT matematikte de iyi seviyeye geldim. TYT matematikte de çok iyi seviyedeydim aslında sınavda. Maalesef ben TYT matematikte son bir hafta 33-34 netlere çıktım. Fakat sınavda ben maalesef yetiştiremedim. Onda neden yetiştiremedim? Bu kadar iyi götürmeme rağmen, son anda çalışmama rağmen neden sınav anında sınavı yetiştiremedim? Onu da anlatacağım. Sınava hazırlanırken sakın yapmayın. Dedim ya benim koçum bir noktada kötü yönlendirdi diye. Onu da bir videomda anlatacağım. Sınava hazırlanırken sakın bunları yapmayın diye. Ama TYT konusunda da AYT konusunda da gerçekten tecrübeli olduğumu düşünüyorum. Çünkü tamam yani şanssızlık oldu. Gerçekten bir noktada da şans yani. Gerçekten kader. Bir noktada da tabii kötü yönlendirmelerin kurbanı oldum. Ondan da bahsedeceğim zaten. Elimden geldiğince tecrübelerimi aktaracağım bu kanalda. Aktif olmaya çalışacağım müsait oldukça. Yani bu aralar biraz yoğundum. İşte yurt başvuruları, İstanbul'a gittim geldim. Yüz yüze başvuruda bulundum üniversiteye. Üniversiteyi gezdim, kampüsü gezdim. Şöyle İstanbul'da biraz baktım, öğrenmeye çalıştım. Böyle büyük şehir bayağı. Bakalım inşallah hayırlı bir dönem olur benim için. Hepimiz için. İnşallah size de başarılar. Hepinize kolay gelsin. Lütfen gözünüzde büyütmeyin. Gözünüzde büyüttüğünüz kadar değil gerçekten. Kendinize çok çok iyi bakın. Başarılar. Hoşça kalın.